Sabah sabah seher vaktinde geldik.
Çekelim.
Köyümüze çok yakın burası. Şimdi nohut tarlamıza gidiyoruz. Betül Hanım da bize yardım edecek. Öyle değil mi canım?
Evet canım benim.
Feriduncuğum yedi. Orada sigarasını içiyor. Çayını içiyor. Ya vallahi iyi ki gelmişiz ha. Çok iyi. Sabah sabah iyi oldu böyle vallahi. Mivoş. Balım. Annenin gülüsü.
Ay.
Şöyle mısır tarlasının <laughs> kenarında oturuyoruz. Bunlar da gülmekten yiyebilirlerse bugün iyidir. Hadi bakalım. Evet canlar, sizler için şöyle kazdığımız <laughs> bir günde sizler için Kazdağı'na Ayazma'ya gideceğiz bakalım. Oraları çekeceğim. Sizce benim köyüm hangisidir takipçilerim? Tahmin edin. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu köylerden bir tanesi benim köyüm. Sizce hangisidir? Siz tahmin edin. <laughs> Bizimkiler orada. Betül Hanım, nasıl? Çay keyfi güzel mi canım? Burada da böyle, bu da bizim köylümüzün bahçesi. Havuzu ve bahçesi. Burada da böyle oturma yeri var diye biz de köye geçerken durduk. Sabah kahvaltımızı burada yapıyoruz. Ne oldu, niye gülüyorsunuz kızlar? Gülmekten kahvaltı yapamadınız. Yakışıklı. Öf, sigara içmiş kadar oldum Feridun, sağ ol. <laughs> Bu da güldü. Benim çocuğum da gülüyor size ya. Sabah sabah çocuk neye uğradığını şaşırdı. Uykudan aldım çocuğumu. Bakalım.
Güneş doğuyor.
Al anneciğim, kahvaltı da etmedin.
Yazıyor yazıyor.
Al annem.
Güneşte ne oldu bitiyor.
Dikkat. Güneş doğdu. Biz gidiyoruz. Haydi bakalım. Meva. Bal böceğim. Haydi bakalım, biz arkaya oturduk. Betül Hanım'la değil mi Betül Hanım?
Evet canım benim.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Yolcu Abbas kimseye bakmaz. Eldiven de aldım. Alıp giyebilirsin istediğin.
Feridun'cum şu şeyi bir gün de bana ver bakalım. Direksiyonu. <laughs>
Osman nasıl çekeceğim?
Bir gün de ben götüreyim kız sizi köye.
Tamam. Biz çekeriz seni böyle böyle yapardı.
Daha önce götürdüm ya sizi köye.
Götürdün canım.
He, bir kere daha götüreyim ya.
Şu karşıki dağın güzelliği. Haydi bakalım köyümüze gidiyoruz. Ay Feridun'un şarkıları. <laughs> Dertsiz insanı dertli yapacak. Evet.
Hapishanedeki şeyler gibi.
Dayanmalısın.
Ecin. Bendensin, bendensin.
Alıştık artık Feridun'un şarkıları.
Bendensin. Rakı, şarap. Evet be. Biz geliyoruz, çekilin.
Oha balık.
Savulun, Betül Hanım geliyor. <laughs> Kendi de beğenmedi ki şarkısını. Kendi şarkını kendin de beğenmedi.
Ben siz olunca nohut olmuyor. Çıkmak istemiyor. Gideyim de.
Aman Feridun nereden çıktı?
Ya ondan değil, onun eli hep güzel
Hı.
Bu şarkı güzeldi Feridun ya. İçine ettin.
Bak güzel.
Tövbe tövbe.
Al sana şarkı. Al sana ders şarkı, tamam mı?
Evet, enerji lazım bize, enerji.
Ama burada da Sevda'ya yanıyor.
Ha!
<laughs> Kızım keçilerimi kaçırdın ya.
Gel onu da koy da oraya tam olsun.
Herhalde yani koyacağız. Arkadaşlar diyor ki hiçbir şeyi kırpma diyorlar. Her şeyi koyacağız artık, kırpma yok. Nasuh amcan koyunları açmış baksana.
Bak bak bak.
Gulu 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 gulu.
Evet, annemin evine geldik. Bakalım uyanmış mı? Kapıyı açabilirsek. En son bayramda gelmiştik. Annem böyle fındıkları toplamış. Evet arkadaşlar, şöyle geldik, oturdu çocuklar da buraya. Betül Hanım başladı. Kayınvalidem biraz bu tarafını yolmuş.
Yavaş yavaş yapalım.
Böyle buralarını yolmuş. Bu taraftan da şimdi biz bakalım başlayacağız. <laughs> Şöyle birazcık yer açtık. Kurumuş artık iyice nohutlarda. Bakalım size de göstereyim. Şöyle. Kurumuş artık iyice. Meva. Böyle başladık bakalım. Hadi bize kolay gelsin.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Mevahal sen neden çıktın? Hayır. Hayır.
If I could lay down beside you, I would, I would.
O yap. Hayır. Evet arkadaşlar.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
Gördüğünüz gibi.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Çok çalışıyor.
If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Şurası bitti. Şuradan işte şurası falan kaldı. Aynen burası kaldı. Buradan şurası kaldı. Yani şu bölge bitti. Şu bölgede bitti. Ama neden ağlıyorsun? Arkadaşlar değişik bir tane ot buldum ben. <laughs> Yani bana göre değişik en azından. Şöyle. Çok değişik meyve yiyecek oldu. Anneme sordum. Annem yenmez o ot dedi. Ama çok güzel duruyor arkadaşlar şimdi. Şöyle tek tek nohutları toplaya toplaya gittiler. Babaannem de yardım ediyor. Şuradan şu bölgeyi bitirdiler. Bakın az önce şuradan şu bölgeyi bitirmişlerdi. Şimdi buradan bitirdiler şu bölgeyi. Şurası bitti. Şu orta alan. Şuradan şurası kaldı.
Kaz Dağları arkadaşlar. Mis gibi huzur dolu bir yerde oturuyoruz.
Şöyle. Kayınvalidemlerin evinin önüne götürüp orada temizleyeceğiz. Bakalım, bilmiyorum. Bugün halledebilir miyiz? Hepsini nasıl olur bilmiyorum. Birazcık güneşi görüp kuruması gerekiyormuş. Hayırlısı. Feriduncuğum, ne yapıyorsunuz? Neye baktınız bakayım? Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu diye buna derler. Bunlardan da komposto falan hazırlayacağım. Reçel yapılır. Komposto, reçel normal şekilde tüketilebilir. Bakın ne güzel. Üzerinde de o kadar çok var. Böyle bugün köye geldik. Nohutlarımızı topladık. Fındık topladık. Kızılcık topladık. Köy hayatı, doğal köy hayatı. Böyle bakalım. Şimdi çay kahve keyfi yapacağız. Daha sonra tekrar görüşürüz. Babam sermiş şeyleri, <laughs> fındıkları. Betül Hanım, erik mi toplayacaksın?
He.
Onlar yeşil ya, bahçede yok mu? Şuradaki bahçedekiler kızarmadı mı? Acaba?
Mebati.
Evet, size köyümün güzelliklerini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Erikleri görüyorsunuz. Biraz daha olmamış, daha sert. Şöyle harika görünüyorlar. Sizler için de çekmek istedim. Şimdi size nohutlarımı göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Kedicik. Ne haber? Burada da yine kedicikler, yavruları, annesi orada yatıyorlar. Nohutlarımızı böyle serdik. Birazcık güneşlenmesi gerekiyormuş. Böyle güneşlendiği zaman motorla üzerinden geçtiğimiz zaman bu tanelerinin çıkması gerekiyormuş. Biz de bu şekilde yaydık ve güneşlenmesini, havalanmasını bekliyoruz. Ve biz bu arada çay kahve keyfi yapacağız. Burada da yine erikler, her taraf erik. Bunlardan da yine komposto da olabilir. Harika görünüyorlar. Böyle. Böyle bakalım, bunlar birazcık kurusunlar. Kedicik. <laughs> Burası da bizim köyün meydanı oluyor. Kayınvalidemin evi. Sen ne yapıyorsun kızım? Babaannenin çikolatalarını aldın değil mi gene izinsiz? Halamgili de çekelim. Halam gelmiş. Arkadaşlar şimdi nohut işimizi hallediyoruz. Ben eve bardak almaya geldim. Çay <laughs> getirmiş kayınvalide ama halamın oğlu falan geldi. Halamlar falan da gelince bu sefer çay bardağı yetmedi. <laughs> Ben şöyle hemen aldım. Gidiyorum bakalım. Şöyle size de hasatımızı <laughs> göstereyim nasıl yaptığımızı. Mehmet! Bay bay yap izleyicilere. İzleyici. Mehmet izleyicilere bay bay yap.
Beni çekme.
Gidiyorum bir kız.
Beni çekme be ya.
İşte Mehmet'imiz bir... <laughs>
Küçük poşete şey yapıyor.
Bak.
Metin ne diyor?
Hadi Mehmet çayları koy içiyoruz hadi.
Erkan'dan aldım bak telefonu.
Benim telefon değil mi o pardon?
Vodafone telefon değil mi bu ya?
Bakayım bakalım. Erkan telefonu sana sattı mı bir de?
Takas yaptık.
Ana benim telefonu sana satmış. Allah'ım. Sözde benim.
Parayla satacaktı 300'e. Takas yapalım dedim, tamam dedi.
Sözde getirecekti onu bana o geri de.
Note 3'le takas yaptık bunu.
Betül abla gel çayını al.
Senin telefon gitti galiba.
Vallahi telefonum gitmiş ya.
Benim çok güzel çekişi var. Her yerde 4G çekiyor.
Ya o telefon şeydi, ben onu değiştirdim, bunu aldım sonra da.
Çekme dur.
<laughs> O da beni çek.
Tamam bak kalksın el salla.
Betül abla ille beni çek diyor da. Ben de hadi çekeyim dedim seni dedim.
Adını çekemezsen şey yapar.
Halamı da çekeyim şöyle. Ama halamı da bilsin ya takipçiler. Halan.
Nerede gördük be ya?
Enişten evde değil mi?
Ben karıyla kızla uğraşamam.
Neden uğraşamam lan? Uğraşırsın uğraşır.
Ben hiç uğraşamam. Vaktim yok.
Vaktim yok mu?
Karıya kıza zamanım yok ayıracak.
Nerede çalışıyorsun sen?
Ben çalışmıyorum ki.
Nasıl vaktin yok? Soğudu çayların bak.
Çaylar çekiyor bak.
Hadi çay keyfi.
Geldim ya sen de.
Canım hani hiç rüzgar çıkmadı, sen boşuna uğraşıyorsun. Şimdi rüzgar çıktı, çabuk savur.
Ha rüzgar kesildi.
Çabuk savur savur hemen.
Kanalını alırsın ya.
Yapın yanına götürün yukarı.
Çok.
Savur savur savur.
Burada yok da diyorlar da çok.
Ya burada ağaçlar yok.
Aferin kız Betül Hanım, sen bu işten anlıyorsun. Bravo kız. Her sene seni nohuda getireceğim. Evet, Mehmet'e bir kız aranıyor. <laughs> Mehmet kızlara bay bay yap lan.
Yo aramıyoruz ki.
Bay bay yap.
Yapamayacağım ben be ya. Ben yorgunum be ya.
Belki bir talibin çıkar.
Yorgun bu çocuk.
<laughs> Yorgun mu çocuk?
Yorgun.
Düzgün karı olacak bize. Yalancı olmayacak, hırsız olmayacak. Şey olmayacak.
Bak telefonu alırsam atarım bak.
Evet, nohutlarımızı temizliyoruz. Ama <laughs> çok zor bir işmiş. Şöyle tavuklarımız falan böyle yaydık rüzgarda. Bununla daha kolay oluyor sanırım. Şöyle şöyle. Böyle yaptığım zaman üzerindeki çöplerini alıyorum. Betül Hanım. Üstüm başım toz oldu tabi de.
Hepimizin öyle oldu. Ne yapalım Sevim?
Yani bu iş böyle. Tozlu bir iş. Bizde her iş var Betül Hanım. Görüyorsunuz.
Biliyorum.
Biliyorsun. <laughs> Ya bu böyle olmadı. Dur. Ben onu öyle yapamadım. Ellerim acıdı ya var ya. Böyle ben temizliyorum. Böyle alıyorum artık. Şöyle alıyorum. Böyle daha yukarıda da var. Onlar da temizlenecek. Önce rüzgarda temizleyip daha sonra da böyle tamamen ayıklıyoruz. Şöyle. Şöyle rüzgarda şöyle yapıyorum. Böyle bir hasat işlemi.
Afiyetle yemek nasip etsin inşallah.
İnşallah canım. Hiç kolay olmuyor ama.
Evet vallahi. Sabahtan 4'ten beri buradayız.
Vallahi. Sonuç nasıl olur? Onu ben de bilmiyorum.
Pişirip göstereceğiz bakalım.
Tamam canım. Öyle bakalım. Olmuyor bunlar Betül Hanım ya.
Tamam, normal yap yine sen.
Yapamadım canım ya. Hiç ayrılmıyor ki bu.
Hayır abi, öbür türlü yukarıdan. Yukarıdan yapıyorduk ya.
Değil mi?
Öyle yap bari onu da.
Ben bunu ayıklayamadım yani şimdi. Oldu vallahi. Şimdi canım terliklerim aşağıda kalmış. Dur bekle. Şimdi öncelikle bunları topluyorum. Bakalım rüzgar çıktı. Şu an yok rüzgar, dur. Buradan güzel esiyor da. Eserse <laughs> savuracağım bakalım. Bu da bayağı ağır. <laughs> Rüzgar bekliyoruz şu anda. Heh, çıktı galiba.
Sonunda ayıkladık, bitirdik.
Çuvalları toplayalım sen de yardım yardım edip çuvalları toplayalım. Afiyet yemek yapın, satışlarınız bol olsun. Feridun Bey.
Bir an hiç ayıklayamayacağız zannettim. <laughs> Görünce. Böyle bakalım.
Bu vuracak mı bunda?